Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz pil denklemi nasıl yazılır ve pil potansiyeli nasıl bulunur? Bir pil denklemi yazılırken önce anot ve katotta gerçekleşen reaksiyonlar belirlenmelidir. Anot yarı reaksiyonu, yükseltgenme pil potansiyeli büyük olan elementin yükseltgenme denklemi, katot yarı reaksiyonu, indirgenme pil potansiyeli büyük olan elementin indirgenme denklemidir. Anot ve katot denklemleri yazıldıktan sonra pil denklemi bulunurken şuna dikkat etmemiz lazım. Bir redoks reaksiyonunda alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşit olduğu için elektronlar sadeleşecek şekilde yarı pil denklemleri toplanır ve pil potansiyeli ve pil denklemi tespit edilir. Arkadaşlar biz bir pil denklemini şematik olarak burada gördüğünüz gibi yazabiliriz. Şu ilk kısım zaten yükseltgenmeden de anlıyorsunuz anotu gösteriyor. Ortadaki iki tane çizgi tuz köprüsünü, bu tarafta indirgenmenin olduğu kısmı yani katotu gösteriyor. Burada da pil denklemini yazıyoruz. Pil ilk çalıştığında pil potansiyeli arkadaşlar en büyük değerdedir. Zamanla pil potansiyeli düşer ve pil dengeye geldiğinde potansiyel sıfır olur. Evet arkadaşlar, şimdi örnekler üzerinde bu konuştuğumuz şeyleri uygulayalım. Şimdi magnezyum çinko pilinin pil denklemini ve potansiyelini bulun demiş. Şimdi burada bir numaralı hareketimizi hatırlarsanız anot denklemini yazmakta. Anot kimdi? Yükseltgenmesi büyük olan. Şimdi bize dikkat ederseniz indirgenme pil potansiyeli verildi. Anotu bulurken bunların tersi değerleri düşünmemiz lazım. Çünkü anotta yükseltgenme olacak. Arkadaşlar magnezyumun indirgenmesi eksi iki otuz yedi. O zaman yükseltgenmesi ne olur? Artı iki otuz yedi. Çinkonun yükseltgenmesi ne olur? Bunun tam tersini düşünürsek artı sıfır yetmiş altı volt. O zaman magnezyum ve çinkodan bir pil yaparsak anot kim olacaktır arkadaşlar? Magnezyum. O zaman hemen denklemi yazıyoruz. Magnezyum iki elektron verir. Magnezyum artı ikiye dönüşürken iki otuz yedi voltluk bir gerilim oluşturur. Peki katot tepkimesi ne olur? Katot tepkimesinde de buradaki tepkimeyi aynen yazarız indirgenme olacağı için. Çinko artı iki, iki elektron alarak çinko katısına dönüşür. Bunun pil potansiyeli, yarı pil potansiyeli ne olur? sıfır yetmiş altı volt. O zaman tepkimeyi elektronlar zaten sadeleşecek şekilde dikkat ediyorsunuz. Toplarsak magnezyum artı çinko artı iki, Mg artı iki çinko katısını elde ederiz. Pil potansiyeli ne olur? Arkadaşlar iki otuz yediden eksi sıfır yetmiş altıyı çıkarırsak o da bir virgül altmış bir volt olur. Bu sefer de bize Çinko bakır pilinin pil denklemini bulmamızı istendi. Şimdi anot hangisi olacak? Arkadaşlar bize burada tekrar ediyorum indirgenmeler verilmiş. Dolayısıyla bize bunların anot bulurken yükseltgenme değerleri, yani şuradaki değerlerin tam tersi lazım olur. Şimdi bakırın indirgenmesi artı sıfır virgül otuz dört ise yükseltgenmesi eksi sıfır virgül otuz dörttür. Çinkonun yükseltgenmesi artı sıfır virgül yetmiş altı volttur. O zaman biz çinko ve bakırdan bir pil yaptığımızda yükseltgenmesi büyük olan çinko anot olacak. Yani çinko arkadaşlar iki elektron vererek Zn artı ikiye dönüşecek. Bu esnada sıfır virgül yetmiş altı voltluk bir gerilim oluşacak. Peki katot tepkimesi ne olur? Katot tepkimesinde de bakır artı iki, iki elektron alarak bakır katısına dönüşür. Bunun pil potansiyeli de artı otuz dört volt olur. Bu tepkimeleri biz taraf tarafa toplarsak, işlemi yukarıya doğru yapıyorum. Elektronlar ne yapacaktır? Gidecektir. Pil tepkimemiz şu şekilde olur. Çinko bakır artı iki, çinko artı iki, bakır katısı. O zaman bunun pil potansiyeli sıfır virgül yetmiş altı ile sıfır virgül otuz dördü toplarsak bir nokta bir volt olur. Şunu tekrar tekrar vurguluyorum. Pil soruları dediğimiz sorularda önemli olan pil denklemini yazmaktır. Pil denklemini yazarken dikkat etmemiz gereken nedir? Önce anotu bulmak, sonra katotu bulmaktır. Anot bulunduktan sonra katottaki denklemi yazarken de dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü orayla ilgili de ciddi mayınlar var. Onu da biraz sonra göstereceğim. Şimdi örnek çözmeye devam edelim. Şu soruda bize çinko ve bakırdan elde edilen bir pil verilmiş. Bakır ve çinkonun burada dikkat ederseniz yükseltgenme pil potansiyelleri verilmiş. İşte sonra pil potansiyelini ve pil denklemini bulunuz demiş. Peki ne yapmamız gerekiyor? Önce anotu bulmamız lazım. Anot kimdi? Anot yükseltgenmesi büyük olan. Şimdi dikkat ederseniz çinkonun yükseltgenmesi artı sıfır virgül yetmiş altı, bakırın eksi sıfır virgül otuz dört. Burada kim anot olur? Yükseltgenmesi büyük olan çinko anot. Karşı tarafı da zaten direkt katottur. Şimdi burada ne olacak? Burada yükseltgenme meydana gelecek. Hemen anot tepkimesini beraber yazalım. Çinko iki elektron vererek Zn artı ikiye dönüşecek. Bu esnada sıfır virgül yetmiş altı voltluk bir gerilim oluşturacak. Yani şurada çözeltinin içerisine çinko artı iki akmaya başlayacak ve elektronlar da iletken telden katota gidecek. Peki katota gelince ne olur? Elektronlar katoda geldiğinde katottaki tepkimeyi hatırlarsanız bu sefer çözeltideki iyonlar elektron alarak metalik hale dönüp elektrodun üzerine yapışıyordu. Bu sefer burada da bakır artı iki iyonları bu iki gelen elektronu alacak, metalik katıya dönüşecek. Bu esnada arkadaşlar şu tepkimenin tersi olduğu için Artı sıfır nokta otuz dört voltluk bir gerilim meydana gelecek. E, o zaman pil denklemini toplarsak karşılıklı pil denklemimiz ne olur? Çinko bakır artı iki iyonu, çinko artı iki bakır katısı, pil potansiyeli de sıfır nokta yetmiş altı ile sıfır nokta otuz dördün toplamı olur. Yani E pil potansiyeli de sıfır nokta yetmiş altı ile sıfır nokta otuz dördü toplarsak bir nokta bir volt yapar. Evet, şıkları yorumlamaya devam edelim. Anot ve katot elektrotların kütle değişimi ne olur? Şimdi anotta ne meydana geldi? Çinko katısı Z N artı ikiye dönüştü. O zaman katı miktarı burada ne yapacak? Azalacak. Dolayısıyla anot kütlesi azalır. Peki katotta ne tepkimesi meydana geldi? Hatırlarsanız katotta da bakır artı iki iyonları elektron alarak metalik katıya dönüşmüştü. Dolayısıyla metalik katıya dönüştüğü için katı oluştu. E, katı oluştuğu için de burada katot kütlesi artar. Z N artı iki ve bakır artı iki derişimi ne olur? Z N artı iki derişimi oluştuğu için tepkimede artar. Bakır artı iki harcandığı için azalır. Tuz köprüsündeki değişim ne olur? Bu standart hep aynıdır. Her zaman anyonlar anoda, katyonlar katoda hareket eder. Elektrik akımının yönünü nasıl tespit ederiz? Onu da daha önce söylemiştik. Elektrik akımının yönü katottan anoda doğru. Yani burada ikinci kaptan birinci kaba doğrudur. Şimdi bir başka örnekle daha devam ediyoruz. Yavaş yavaş sorularımızın içinde mayınlar olacak. E, bu mayınlara basmazsak ve anlarsak dediğim gibi pil konusunda zorlanmayacaksınız. Şimdi bize yine bir pil düzeneği vermiş ve e, yükseltgenme pil potansiyel değerleri de verilmiş dikkat ediyorsanız. Bizim bir numaralı hareketimiz her zaman anot ve katotu tespit etmekte. Şimdi burada anot kimdir? Çinko mu gümüş müdür diye soru soruyorum dikkat ederseniz. Neden çinko mu nikel mi diye sormadım? Bir kere elektrot dediğimiz yapılar şu metal plakalardır. Dolayısıyla metal plakalar anot olmak zorunda. Buna dikkat edeceğiz. Ortada nikelin metal plaka hali devreye bağlı değil. Burada anotu ararken çinko mu gümüş mü sorusunu sorarım. Peki hangisi anottur? Dikkat ederseniz çinkonun yükseltgenmesi artı sıfır nokta yetmiş altı, bakırın yükseltgenmesi eksi sıfır nokta sekiz. O zaman burada çinko anot olur, gümüş katot olur. Şimdi anotu katotu tespit ettik. Sıra neye geldi? Denklemi yazmaya. Yazalım. Anottaki tepkime çinko katısı Z N artı ikiye dönüşürken iki tane elektron verir.
Ve pil potansiyeli bu esnada sıfır virgül yetmiş altı voltluk bir gerilim oluşur. Bu sorudaki mayın şu. Şimdi çinko burada çözeltiye çinko artı iki iyonunu oluşturdu. Gümüşün de katot olduğunu bulduk. Ancak hatırlarsanız katottaki tepkime çözeltiden elektroda doğruydu. Ortamda gümüş artı iyonu var mı? Yok. O zaman gümüş artı iyonu yoksa buradaki tepkime gümüşle ilgili olmayacak. Kim olacak peki? Nikel artı iki bu gelen elektronları alacak. Nikel katısına dönüşecek. O zaman pil potansiyeli değeri ne olur burada? Nikelin tersini düşüneceğiz. O da eksi sıfır virgül yirmi beş volt olur. Şimdi pil denklemini yazalım. Elektronlar gitti. Çinko katısı, nikel artı iki, çinko artı iki artı nikel katısı. E pil değeri ne olur peki? O da sıfır virgül yetmiş altıdan sıfır virgül yirmi beşi çıkarırsak sıfır virgül elli bir volt olur. Buradaki mayın ne? Buradaki mayın gümüş katot. Orada problem yok. Katot dediğimiz şey reaksiyon olduğu bölgedir. Ama reaksiyon illa o katotla ilgili olmak zorunda değil. Katot üzerindeki tepkime ne? Katot üzerindeki tepkime nikel artı iki iyonlarının elektron olarak nikel katısına dönüşmesi. Aslında burada olan nedir? Burada gümüş nikelle kaplanır. İşte kaplamacılığın mantığı da budur. Evet, pil denklemini yazdıktan sonra soru çözmek kolaylaşır. Bundan sonra yapmamız gereken sadece şıkları okuyup şu denklem üzerinden yorumları yapmamız. Evet, anot katot tepkimelerini yazdık. Anot katot kütlesel değişimi ne olur? Anodun kütlesi azalır çünkü katı iyona dönüştü. Katot kütlesi artar. Katodun kütlesinin artma nedeni ne? Gümüşün üzeri nikelle kaplandı. Çinko artı iki miktarı ne olur? Çünkü çinko artı iki miktarı artar. Neden? Çünkü çinko Z N artı ikiye dönüştü. Onun için artar. Nikel miktarı ne yapacak? Azalacak. Çünkü nikel artı iki de metalik nikele dönüştü. Bundan dolayı nikel artı iki miktarı azalacak. Tuz köprüsündeki değişim yine anyonlar anota, katyonlar katodadır. Elektrik akımının yönü de yine katottan anoda doğrudur. Yani gümüş elektrottan çinko elektroda doğrudur. Evet, şimdi soruları biraz daha zorlaştıralım. Ama şunu tekrar vurguluyorum. Sorular ne kadar zor olursa olsun. Eğer ki pil denklemini yazarken hata yapmazsanız yapmanız gereken ondan sonra sadece yorum yapmak. Şimdi bize dikkat ederseniz bakır çinko elektrotlardan oluşan bir yapı vermiş. Ancak bakırın daldırıldığı çözelti H C L çözeltisi.
Burası önemli bir nokta. Buradaki mayına basmayalım. Şimdi ilk hareketimiz hep aynı. Neydi bir numaralı hareket? Anotu bulup tespit etmek. Anot çinko mu bakır mı? Şuradaki verilere bakıyorsunuz. Çinkonun yükseltgenmesi artı sıfır nokta yetmiş altı, bakırın eksi sıfır nokta otuz dört. O zaman burada çinko anot, bakır da katottur. Şimdi anottaki tepkime neydi hatırlarsanız? Metal iyon haline gelip çözeltide derişimi artırıyor demiştik. Yani çinko katısı Z N artı iki iyonuna dönüşecek. iki elektron verecek. Bu esnada E pil değeri ne kadar olacak arkadaşlar? Bunu da hemen bakalım. Artı sıfır nokta yetmiş altı volt. Şimdi katot tepkimesi ne olur? Şimdi mayına dikkat edelim. Elektronlar buradan gelmeye başladı. Peki çözeltide elektronu kim alacak? Bakırın katot olduğunda bir şüphemiz yok. Ancak çözelti ortamında elektronu alacak katyon bir tek kim? Hidrojen. Dolayısıyla burada gelen elektronları hidrojen alacak. Alınan verilen elektron sayısını eşit tutmak için denklemi şu şekilde yazıyorum. iki hidrojen iki elektron alarak neye dönüşür arkadaşlar? H iki gazına. Yani şuradaki tepkimenin tersini alıyoruz. E buradan gelen pil potansiyeli E pil neydi? sıfır. Şimdi hemen toplayalım pil denklemini. Elektronlar karşılıklı gitti. O zaman pil denk tepkimesi ne olur? Çinko katısı iki H artı iyonu Z N artı iki artı H iki gazı oluşur. E pil değeri ne olur peki? E pil değeri de sıfır nokta yetmiş altı volt olur. Şimdi şıkları okuyalım. Pil potansiyeli bir nokta bir volttur. Yanlıştır. Zamanla bakır elektrodun bulunduğu kaptaki çözeltinin pH değeri artar. Mayını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunu nasıl yorumlayacağız? Dikkat ederseniz bakırın olduğu kapta hidrojen iyonları ne yaptı? H iki gazına dönüştü. Yani hidrojen artı derişimi ne yapar? Azalır. E, derişimle pH ters orantılıydı. O zaman hidrojenin derişimi azalırsa pH değeri artar. İkinci ifade doğrudur. Peki bakır elektrodun çevresinde H iki gazı açığa çıkar. Onu da yazdık zaten, hidrojen H iki gazına dönüştüğü için bu ifade de doğrudur. Anodun kütlesi azalır. Katot kütlesi değişmez demiş. İşte bu sorunun mayınlarından bir tanesi de buydu. Arkadaşlar anotta ne oldu? Çinko katısı çinko iyonuna dönüştü. Dolayısıyla kütle azalır. Ancak katotta tepkime neticesinde ne oluştu? Bir gaz oluştu. Gaz da oluşup gider. Bir katı oluşmadığına göre bakır kütlesi üzerine yapışan bir katı yok. O zaman burada gaz açığa çıktığı için anotun kütlesi azalır ama katotun kütlesi değişmez. üç numaralı ifade de doğrudur. Sizin karşınıza çıkacak En önemli mayınlar bu sorudaydı. Bunu sakın kaçırmayın ve bu soruyu çok iyi anlayın. Demek ki anot kütlesi, katot kütlesi her zaman değişmek zorunda değilmiş. Peki pil potansiyelini etkileyen faktörler nelerdir? Bir kere şunu söyleyelim. Pil denklemleri denge reaksiyonudur. Dengeyi ürünlere kaydıran bir etki yaparsan pil potansiyeli artar. Dengeyi girenler tarafına kaydıran bir etki yaparsan pil potansiyeli azalır. Doğal olarak o zaman pil denklemini etkileyen bir numaralı etmen derişimlerdir, çözelti derişimidir. Neden? Evet, yukarıdaki pil denklemini yazalım ve onun üzerinden konuşalım. Çinko katısı hatırlarsanız iki tane hidrojen iyonuna elektron verdi. Çinko artı iki ve H iki gazı ne yapmıştı? Oluşmuştu. Şimdi örneğin çözelti derişimi nasıl etkileyecektir? Mesela burada biz eğer çinkonun derişimini artırırsak Le Chatelier ilkesine göre reaksiyon ürünler tarafına kayacaktır ve pil potansiyeli artacaktır. Çinkonun derişimini arttırırsak ne tarafa kayar? Girenler tarafına kayar. O zaman pil potansiyeli ne yapar? Azalır. Aynı şekilde burada hidrojen iyonunda ve H iki gazında yine değişiklik yaptığımızda pil denklemi girenlere veya ürünlere kayar. Hatırlarsanız dengede katı dengeyi ne yapmıyordu? Bozmuyordu. Peki sıcaklık dengeyi nasıl etkiler? Bir kere pil tepkimeleri egzotermik olaylardır. O zaman yine denge konusunu hatırlarsanız egzotermik olaysa, yani artı ısı ürünlerde ise sıcaklığı artırdığımızda reaksiyon girenlere kayacağından pil potansiyeli ne yapar? Düşer. Sıcaklığı azaltırsak ürünlere kayacağından artar. Yani bitmiş pili eğer bir miktar buzdolabında tutarsanız bir miktar daha ne yapacaktır? Enerji oluşturacaktır. Peki gaz elektrotlarda basıncın etkisi olur mu? Evet olur. Eğer şu tepkimede olduğu gibi pil tepkimesinde gaz varsa arkadaşlar, yine Le Chatelier ilkesine göre sen bu gazın basıncını artırdığın zaman girenlere kayacaktır. Potansiyel azalacaktır. Azalttığında da ürünlere kayacaktır. Potansiyel ne yapacaktır? Artacaktır. Arkadaşlar pil gerilimini etkileyen bir diğer faktör elektrot cinsidir. Elektrot cinsi doğal olarak etkiler. E neden dolayı? E, elektrot cinsi yarı pil potansiyellerini etkiler. Yarı pil potansiyelleri değiştiği için de toplam pil potansiyel değeri değişir. Burada şunun da altını çizelim. Derişim ve sıcaklık sabitken hücreyi büyütmek, yani elektrot kütlesini arttırmak, temas yüzeyini değiştirmek, çözelti hacmini değiştirmek pil potansiyelini etkilemez. Ancak çalışma süresini değiştirir. Hücre büyüdükçe çalışma süresi artar.